Regarding the construction of the mausoleum of Khoja Ahmed Yasawi, there is a legend among the people that the warlord Maverannahr, Amir Timur, ordered the construction of a mausoleum in honor of Khoja Ahmed Yasawi, unlike any other in the world.
Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'nin inşası ile ilgili halk arasında bir efsane vardır. Maveronnehir hükümdarı Emir Timur, Hoca Ahmet Yesevi için dünyada eşi benzeri bulunmayan bir türbe inşa edilmesini emretmiş.
However, at night, when the walls of the mausoleum were almost completed, a large bull appeared and destroyed everything.
Ancak gece duvarlar yükseldiğinde büyük bir boğa ortaya çıkmış ve inşa edilmekte olan yapıyı yıkmış.
This happened 3 times. People could not solve this mystery. At that time, in a dream, Khoja Ahmed Yasawi appeared to Amir Timur and advised, first, you need to build a mausoleum over the grave of the holiest of the holy, my teacher, Arslan Bab.
Aynı olay 3 defa tekrarlanmış. İnsanlar bu gizemi çözememişler. Günlerden bir gün Hoca Ahmet Yesevi Emir Timur'un rüyasına gelerek şöyle tavsiyede bulunmuş. Önce mürşidim, büyük zat Arslan Baba'nın mezarı üzerine bir türbe inşa etmelisin.
The ruler immediately ordered the construction of the mausoleum over the grave of the saint Arslan Bab.
Hükümdar hemen Arslan Baba'nın mezarı üzerine bir türbe inşa edilmesini emretmiş.
Only after that was the construction of the mausoleum of Khoja Ahmed Yasawi successfully completed.
Ancak bundan sonra Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesinin inşaatı başarıyla tamamlanmış.
The city of Turkestan is a sacred and spiritual place where the history and language of the Turkic people live.
Türk dünyasının manevi başkenti, dini ve kültürel merkezinin oluştuğu kutsal topraklar olan Türkistan'da bulunuyoruz.
One of the most remarkable murals in this region is the Khoja Ahmet Yasawi Mausoleum.
Bu bölgede bulunan Orta Asya Türk mimari sanatının emsalsiz baş yapıtlarından biri de Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'dir.
The mausoleum serves as a testament to the cultural achievements of people who used to live here.
Mimarlar Emir Timur'un emriyle bu anıtın inşası için ustalığın bütün inceliklerini kullanmışlardır.
Khoja Ahmed Yasawi, a figure revered throughout the Turkic world, a disseminator of Islam, philosopher and poet. His work, The Divine Wisdom, is widely known in the Turkic world.
Hoca Ahmet Yesevi, Türk dünyasında saygı duyulan, İslam'ın yaygınlaşmasında katkısı olan şair ve mutasavvıf bir kişidir.
Some researchers believe that Yasawi was born in the early 12th century and died in the early 13th century, while others mention the year of his death as 1166-67.
Hoca Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmeti bütün Türk dünyasında bilinen bir eserdir. Bazı araştırmacılar Yesevi'nin 12.
In 1928, archaeologist Mikhail Masson suggested the mausoleum had already been erected at the previous burial site.
yüzyılın başında doğup 13. yüzyılın başında Hakk'a yürüdüğüne inanıyor. Bazıları ise ölüm yılını 1166-67 olarak göstermektedir.
Studying the composition of bricks and the ornamentation of this Art historian Liya Mayakovskaya confirmed that the first mausoleum in honor of Yasawi was built in the second half of the 12th century.
1928 yılında arkeolog Michael Masson Hazreti Yesevi'nin mezarının bulunduğu yere bir türbenin inşa edildiğini öne sürmüştü. Şu anki Hoca Ahmet Yesevi Türbesi ikinci türbedir.
Кесенесі бұл екінші кесене.
İlk türbe 12.
Алғашқы 12 ғасырда салынған кесене.
yüzyılda yapılmış olup yapının kuzey tarafında bir mezar ve giriş kapısından meydana gelmiştir.
Қабырхана бөлмесі. Оның солтүстік бетінде қазір портал тұр, шығып тұрған.
12. yüzyıldan kalma ilk türbenin yüksekliği 15 metre, genişliği 6-7 metre civarındaydı.
Аумағы алғашқысы ұзындығы 15 метрдей, ені 6-7 метр болған.
3 odası vardı.
12 ғасырдағысы үш бөлмеден тұрған.
Türbenin bir avlusu, kazanın bulunduğu geniş bir salonu ve bir camisi vardı.
Ауласы, қазіргі бөлмесі, мешіті болған.
Bugünkü türbe ne zaman ve nasıl inşa edildi?
When and how was the current mausoleum built?
Zamanda geriye gidelim.
Let's go back in time. In the last quarter of the 14th century, the ruler of Mawarannahr, Amir Timur, conquered many cities along the Sirdarya.
14. yüzyılın son çeyreğinde Maveroinnehir hükümdarı Emir Timur Sırderya Nehri boyunca birçok şehri fethetmişti.
In 1389, Amir Timur arrived in Turkestan, which was then called Yasy.
Emir Timur 1389 yılında o zamanki adı Yesi olan Türkistan'a gelmiştir.
There he first saw the dilapidated mausoleum of the preacher, whom he deeply respected.
Sonra ilk kez özel saygı duyduğu bu büyük zatın harap türbesini görmüştür.
Әмір Темір 1392-де осы жерге тағы да келеді. Онда Алтын Орда хан Тоқтамыс
1392 yılında Emir Timur tekrar Yesi'ye gelmiştir.
екі үш рет кесенені тонап келіп, Сауранды басып, Түркістанды басып алады.
Altın Orda Hanı Toktamış, Sauran'a ve ardından Türkistan'a baskın yaptığı sırada türbeyi 2-3 kez soymuş.
Кесенені тонап үйді, айналақтағы елдің бәрін тонап, малын алып, байлығын тасып кетеді.
Türbeyi ve bütün bölgeyi yağmaladıktan sonra her şeyi yanında götürmüş.
Тоқтамыстан кейін тағы да сондай болады. Артынан қуып, Қызылорданың ар жағына өткенде барлық жиған түйелерін тастап, өзі де қашып кетеді дағы, сол дүниенің бәрін алып келіп, және өзі қосып, осы кесенені қайтып салуды бұйырған.
Daha sonra Emir Timur onun peşine düşmüş. Toktamış Kızılorda'yı geçtiğinde çalınan malları bırakmış. Emir Timur her şeyi yerli yerine koymuş ve bu türbenin yeniden inşasını emretmiş.
According to the archaeologist Mikhail Masson, Amir Timur built this monumental mausoleum with political calculation.
Arkeolog Michael Masson'a göre Emir Timur bu türbeyi siyasi nedenlerle inşa etmiştir. Emir Timur'un Orta Asya'daki bu görkemli mimari anıtı inşa ettirmesindeki amacı konar göçer halkların güvenini kazanmak, kutsallarına saygı göstermek, bölgedeki Müslümanların manevi birliğini güçlendirmek, konar göçerlere ilham vermekti.
Amir Timur's goal in building this grand architectural monument in Central Asia was to gain the trust of the nomadic peoples, show respect for their saint, strengthen the spiritual unity of the peoples professing Islam, inspire the nomadic peoples with his great goal, and demonstrate the immense power of the empire.
Timur'un asıl amacı yerli halka imparatorluğunun muazzam gücünü göstermekti. Michael Mason, arkeolog, tarihçi.
Amir Timur achieved his goal.
Emir Timur amacına ulaştı.
He built the first grand monument in Central Asia with the largest brick dome.
O, Orta Asya'daki en büyük tuğla kubbeli ilk anıtı yaptırdı.
About 100,000 people participated in its construction.
Türbe inşaatına yaklaşık 100 bin kişi katıldı.
In the city of Sauran, 40 kilometers from Turkestan, they specifically produced burnt bricks, as well as decorative details and tiles.
Türkistan'a 40 kilometre uzaklıktaki Sauran'da özel pişmiş tuğlaların yanı sıra dekoratif detaylar ve fayanslar da yapıldı. İnsanlar Sauran ile Yesi arasında dizilerek hazır tuğlaları elden ele vererek inşaat alanına ulaştırdılar.
People formed a chain between Sauran and Yasy, passing finished bricks from hand to hand to the construction site.
Türbenin duvarlarının kalınlığı 1.7, 2.53, 3.10 metre arasında değişmektedir.
1,7-ден 2,53, 3,10, әртүрлі. Ал бұрынғы фестактың қалыңдығының 5 метрге дейін.
Eski binanın duvarlarının kalınlığı 5 metre kadardı. Binanın yapımında her biri yaklaşık 4-4,5 kilo ağırlığında en hafif olan tuğla kullanılmıştır.
Үйге орындалған кірпіш. Әр кірпіштің салмағы 4-4,5 килограмм. Ол ең жеңілі.
Aynı zamanda tüm bunlar sıradan bir kil desteğin üzerine inşa
Сондай салмақ қарапайым балшық.
Other buildings built alongside the mausoleum of Ahmed Yasawi by the orders of Amir Timur have not survived to this day and have deteriorated.
edilmiştir. Emir Timur'un emri üzerine Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesiyle birlikte yaptırılan diğer yapılar günümüze ulaşamamıştır.
Some collapsed even during the construction phase.
Hepsi yerle bir olmuştur.
According to researchers, their foundation was very strong.
Bazıları inşaat aşamasında çökmüş.
But despite this, the structures turned out to be short-lived.
Araştırmacılara göre Emir Timur yaptırdığı binaların temelleri çok sağlamdı.
The entrance portal of the Ahmed Yasawi mausoleum was deepened by 12 meters and built from a mixture of clay and stone.
Ancak buna rağmen binaların kısa ömürlü olduğu ortaya çıkmıştır.
Clay was used in the construction of other parts of the building.
Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'nin giriş kapısı 5 metre derinleştirilerek kil ve taş karışımından yapılmıştır.
However, scientists claim that this was a refined clay purified from sand, water and salts and needed for a long time.
Қыр деп аталатын ерітінді, оны ғылымда пуццолановый цемент дейді.
Bu malzemenin bilimsel adı puzolanik çimentodur.
Пуццолана деген жанартаудың күлімен кәдімгі сары балшықты араластырып істейтін раствор.
Puzolan, volkanik kül ve kil karışımından oluşan tozlu bir çözeltidir.
Римде, Грекияда пайда болған.
Antik çağda Yunanistan'da, Roma'da yapılıyordu.
Солар пайдаланған.
Araplar 7. 8. yüzyıllarda İspanya ve Portekiz'i fethettiklerinde bu malzemenin hazırlanış teknolojisini alıp kendi ülkelerinde uygulamışlardır.
Одан кейін 7-8 ғасырда арабтар жаулап ала бастаған кезде Испания, Португалияның біраз жерін басып алған. Сол кезде үйреніп, соны жаққа өздеріне алып барып, одан бізге.
Elbette burada volkanik kül bulamazsınız. Bu nedenle eski mimarlar kamış yakıp külünü kullanmışlardır.
Бізде жанартаудың күлі жоқ, қамысты өртеп, соның күлін қосқан.
Çözeltinin %60-70'i kamış külüdür.
Жаңағы қамыстың күлі 60-70% рас, қамыстың күлі қап қара күйе.
Çok siyahtır ve çimento gibi su veya nemin geçmesine izin vermez ve sert bir yapıştırıcıya benzer.
Бірақ ол жаңағы цемент сияқты өте су өткізбейді, ылғал өткізбейді және қатты клей сияқты.
Yesevi türbesinin alttan 7-8 sırasının suyun geçmesine izin vermeyecek şekilde tam olarak bu malzemeden inşa edildiği söyleniyor.
Біздің де төменгі жағындағы 7-8 қабаты сондай су өткізбейді.
Art historian Lia Mankovskaya believes the construction of the mausoleum took place in two stages.
Sanat eleştirmeni Liya Mankovskaya türbe inşaatının iki aşamada gerçekleştirildiğini öne sürüyor.
The first period begins in 1389-1391 and ends in the mid-90s of the 14th century.
İlk dönem 1389-1391 yıllarında başlar ve 14.
During this time, the height of the main entrance increased by 14.63 meters.
yüzyılın 90'lı yıllarının ortalarında sona eriyor.
The walls of the Kazan Wing reached 12.8 meters, and the walls of the burial chamber reached 11.8 meters.
Bu dönemde ana portalın yüksekliği 14.63 metreye, kazanın bulunduğu salonun duvarları 12.8 metreye, mezar duvarları ise 11.8 metreye yükselmiştir.
This work was carried out by architects from Central Asia and local construction workers. The second stage of the process was completed in 1397.
İnşaat çalışmaları Orta Asyalı mimarlar ve yerel inşaatçılar tarafından yapılmıştır.
Thus, all parts of the entrance were completed. The domes of the central hall and burial chamber were built.
1397 yılında inşaatın ikinci aşaması tamamlanmış.
The room in the northwest part of the building was transformed into a mosque, and adjacent rooms were plastered.
Böylece giriş kapısının tüm kısımları tamamlanmış.
Iranian masters took on the finishing and decorative work.
Merkez salonun kubbeleri yapılmış ve mezar odası inşa edilmiştir.
Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'nin bulunduğu yerde eskiden büyük bir mezarlık vardı.
Әзір Сұлтан кесенесі тұрған жер үлкен 6 гектарлық мазарлық болған. Біздің эрамыздың бірінші ғасырынан бастап мазар екен.
Alanı 6 hektardır.
Бұның бір ерекшелігі, жаңа Ахмет Яссауи кесенесінен мешітінен басқа сол мешіттің ауласын қоршап, Ілияс хан, Шорнабат хан, Көкірас хан, Әулие хан деген сияқты көптеген әулиелердің кесенелері болған.
Milattan sonra 1. yüzyıldan itibaren insanlar bu mezarlığa defnedilmeye başlamıştır. Buranın özelliği Hoca Ahmet Yesevi Türbesi ve camisinin yanı sıra bu alanda İlyas Han, Şornagat Han, Kokras Han, Avliye Han gibi birçok büyük zatın mezarlarının bulunmasıdır.
Солардың сүйегін басып қалмасын деп, бір жағынан қабырғаны салмағын жеңілдету үшін осылай істеп кеткен.
İnşaatçılar kalıntılara dokunmamak ve duvarların ağırlığını azaltmak için bu tür nişler yapmaya karar vermişlerdir.
Олардың барлығын тастап.
Orada mezar taşları vardı.
There are 35 rooms in the mausoleum.
Türbenin 35 odası vardır. Zemin katta 12 oda bulunmaktadır.
12 rooms are located on the first floor. The main ones include the burial chamber, mosque, kazanlik, dining room, well room, and library.
Başlıcaları türbe, cami, kazanlık, yemekhane, kuyu ve kütüphanedir. Türbenin merkezi salonuna kazanlık denir.
The central hall of the mausoleum is called Kazanlik.
Burada Orta Çağ bronz döküm sanatının muhteşem bir örneği Usta Abdülaziz Şerefettin Tebrizi'nin eseri olan Taykazan bulunmaktadır.
Here, a magnificent example of medieval bronze casting is installed, the work of the master Abdulaziz Sharafuddin Tabrizi, Taikazan. Its height is 158.3 centimeters, weight 2 tons, capacity 3,000 liters.
Yüksekliği 158,3 cm, ağırlığı 2 ton, kapasitesi ise 3000 litredir. Taykazan'ın bulunduğu salonun kubbesi Orta Asya ve Kazakistan'ın en büyük kubbesidir.
The dome of the hall where Taikazan is located is the largest dome in Central Asia and Kazakhstan.
Yüksekliği 39 metredir.
Its height is 39 meters.
Kubbe açık yeşil yeşim çinilerle süslenmiştir.
It is adorned with clay plates made of light green jade.
Türbenin ikinci katında bulunan 20'yi aşkın odanın herhangi bir işlevi bulunmamakta.
More than 20 rooms on the second floor of the mausoleum serve no purpose.
İkinci kat bina temelinin sağlam bir şekilde desteklendiğini bir labirent şeklinde ustaca inşa edilmişlerdir.
They are skillfully built in the form of a labyrinth, which firmly supports the building's foundation.
Ғимараттың төрт дәлізі бар. Екеуі тігінен, екеуі көлденең.
Binada doğu-batı istikametinde 2, kuzey-güney istikametinde 2 olmak üzere 4 koridor bulunmaktadır.
Сол дәліздер мына ғимараттың өзі тұтас жаңағы сегіз дербес блокқа бөлінеді.
Bu koridorlar binayı 8 ayrı bloğa bölüyor ve bu da binanın depreme dayanıklılığını etkiliyor.
Ол да бұның сейсмикалық несін, қуатын, жағдайын арттырады. Қозғалып бір жағдай болып қалған кезінде, мысалы үшін, бір блогы құлайтындай болатын болса, қалған блоктары мына қазандық үлкен массивті күмбезін қалған блоктар көтеріп ұстап тұрады.
Deprem durumunda bloklardan biri çökerse merkez salonda kalan blokların devasa kubbeyi desteklemesi gerekiyor. Çöken bir blok yeniden inşa edilebilir ve diğerlerine eklenebilir.
Ана блокты қайтадан тұрғызып, қайтып жалғауға болады.
Ayrıca bu koridorlar binanın ana havalandırma sistemi olarak da görev yapıyordu.
Сондай ғимарат болған. Және де сол дәліздері мына ғимараттың ішін желдететін басты системалары.
Farklı yönlerden esen rüzgar koridorlardan geçerek bina içinde hava dolaşımını sağlar.
Ол жан жақтан соққан жел бұл дәліздер арқылы өтіп, мына ғимараттың ішінде былайша ылғалдылық,
Böylece yapıda nem ve rutubetin oluşması engellenmesi amaçlanmıştır.
ылғал пайда болуының алдын алады.
Türbenin ana portalının inşaatı tamamlanmadı.
The construction of the main entrance of the mausoleum was not completed.
Piştak ve minarelerin payeleri çeyrek desenli mayolika panellerle kaplanmaya hazırlanmış haliyle kalmıştır.
The peshtak and the lower part of the minarets remained in the same state in which they were prepared for cladding with quartered patterned maiolica panels.
Bu konuda halk arasında çeşitli rivayetler bulunmaktadır.
There are various legends passed down by generations about this.
Bazıları ustanın karşılıksız sevgisi nedeniyle inşaatı tamamlayamadığını söylüyor.
Some say that the craftsman could not complete the construction due to unrequited love. In reality, after the death of Amir Timur in 1405, his son Shahrukh declared amnesty for craftsmen from Iraq and Iran, sending them back to their homeland.
Hatta Emir Temur'un ölümünün ardından oğlu Şahruh Irak ve İran'daki zanaatkarlar için af ilan ederek onları memleketlerine geri gönderdiği de rivayetler arasındadır.
This circumstance led to the suspension of construction.
Bu durum inşaatın durmasına sebep olmuştur.
Бұны салардың алдында жоба болғаны белгілі.
İnşaat başlamadan önce binanın bir tasarımının olduğu kesin olarak biliniyor.
Бірақ ана бұның биіктігі
Ancak ne yazık ki yapının ilk planı korunmamıştır.
15 метрге жуық болу қажет. Ол белгілі.
Araştırmalara göre yüksekliğin yaklaşık 15 metre daha yüksek olması gerekiyor.
Деректерге қарасаңыз, Тимур кезінде үлкен империя құрмақшы болды.
Timur büyük bir imparatorluk kuracaktı.
Бүкіл мынау Таяу Шығыстың бәрін жаулап алды.
Bütün Orta Doğu'yu fethetmişti.
Содан ол жерден алып келген ұсталардың барлығын біз осы кесененің ішіндегі заттардан көріп отырмыз.
Fethedilen topraklardan türbenin inşasına katılan usta mimarları da yanında getirmişti. Bu ustaların çalışmalarının eserlerini hala görebiliyoruz.
Мәселен, мавзолейдің қақпасының ең алдында
Örneğin dış duvarda Hacı Hasan Şirazi ismi yazılıdır.
деген есім бар.
Yazı da korunmuştur. Çalışmayı 797-798'de bitirdim.
799-да бітірдім деген сөзі де бар.
Yapının sadece doğu, batı ve kuzey cepheleri süslenmiştir.
Only the eastern, western and northern facades of the building are decorated.
Türbenin çevresi Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öven kufi harflerle yazılmıştır.
Kufic inscriptions praising Prophet Muhammad, peace be upon him, run along the walls of the mausoleum.
Ana kubbede hakimiyet Allah'ındır yazısı bulunmaktadır.
On the main dome there is an inscription, "All power belongs to Allah."
Arap harfli yazının 9-10 çeşidi vardır.
9-10 шақты жазу үлгісі бар.
Buna Arap kaligrafisi de denir.
Геометриялық тұтас қабырғаға Алла Мұхаммад Нәби деген сөз толтырып жазылған да.
Bu tarzlardan biri de kufi yazısıdır. Klasik kufi ve geometrik kufi vardır.
Менің құдайым Алла, пайғамбар Мұхаммад деген.
Duvarlar tamamen geometrik kufi ile süslenmiştir.
In the mausoleum there are two doors that have survived from the 14th century to present day.
Allahu Rabbi, Muhammed Nebi yazıları bulunmaktadır.
These are the doors of the Kazandyk and the gates of the burial chamber.
Türbenin 14.
In these historical monuments there are also instructive works that make everyone ponder.
yüzyıldan günümüze kadar korunmuş iki kapısı bulunmaktadır. Bunlar kazanlık ve türbenin kapılarıdır.
For example, on the upper part of the Kazandyk door, it is written, "The gates of the Sayyids are the gates of happiness.
Mesela kazanlık kapısının üstünde şöyle yazıyor. Seyitlerin kapısı mutluluk kapısıdır.
Love for the Sayyids is the key to happiness."
Seyit sevgisi mutluluğun anahtarıdır.
The first restoration work in the mausoleum was carried out by the ruler of Bukhara, Abdullah Khan II, in 1593-1598.
Türbenin ilk restorasyon çalışması 1593-1598 yıllarında Buhara hükümdarı 2.
He ordered the reconstruction of the arch above the Peshtak, the construction of a bathhouse, and the repair of cells.
Abdullah Han tarafından yapılmıştır. Caminin batı ve kuzey duvarlarının altında herhangi bir temel bulunmamaktadır.
Ең көпшілік мешіт бөлмесі. Мешіт бөлмесінің батыс, солтүстік батыс қабырғаларының астында іргетас жоқ.
Petseviç'e göre 1969'daki kazılarda mihrabın altında çok sayıda kemik bulunmuş.
Қазіргі 1960 Пацевич қазған кезде
Muhtemelen inşaatçılar onları yeniden defnetmekten korktukları için kemikleri ince bir kil tabakasıyla kaplayıp camiyi inşa etmeye devam etmişler.
сол әсіресе михрабтың астында үлкен сүйек қаласы қалады.
During the conquest of the southern part of Kazakhstan by the Russian Empire, 12 shells were fired into the building during artillery shelling.
Güney Kazakistan'ın Rusya İmparatorluğu tarafından işgali sırasında top atışları sırasında binaya 12 top mermisi isabet etmiştir.
11 of them reached the target, destroying the dome of the well room and the dining room.
Bunların 11'i kuyu kubbesini ve yemek odasını yok etmiştir.
Bütün суреттерде бар асхана бөлмесінің сыртында 12 төбешік, төбесінде екі күмбез болған, оларды орыстар өздерінің кірпішімен қалағанда шығара алмаған.
Fotoğraflarda görülen yemek odasının dış kısmındaki desenler günümüze ulaşamamıştır. Üstte iki kubbe vardı. Rus ustalar onları yeniden inşa edememişlerdir.
Ол күмбез шығару қиын, тік
Dörtgen tuğlalardan yuvarlak bir kubbe yapmak zordu.
сөйтіп крестовидный свод
Bu nedenle tonoz şeklinde bir kubbe inşa etmişlerdir.
астынан қарасаң күмбез сияқты болып қалғанда үсті тегіс
Aşağıdan kubbeye benziyor ama dışarıdan düz bir şekli vardır.
тегіс жауып.
Bu olay 1910'da gerçekleşti.
This happened in 1910. The custodians of the mausoleum independently raised the necessary funds to repair it.
Türbenin bekçileri onarımı için gerekli miktarı bağışlardan topladılar.
In 1938, during the repair and restoration of the architectural monument, the dome of the Kazanlik and the roof of the building were fenced, gutters were installed, the foundation was strengthened, and the worn-out patterns of the mausoleum were restored.
1938 yılında mimari anıtın onarımı ve restorasyonu sırasında kazanlı kubbesi ve binanın çatısı kaplandı. Su olukları yapıldı. Temel güçlendirildi ve türbenin silinen desenleri restore edildi.
Түркістан қаласындағы Ходжа Ахмет
Türkistan şehrinde Hoca Ahmet Yesevi Türbesi. Şimdi burada 14. yüzyılın harika bir mimari anıtını restore etmek için onarım çalışmaları yapılıyor.
In 1951-1959, a foundation was laid under the walls that had no foundation.
1951-1959 yıllarında temeli olmayan duvarların altına dolgu yapılmıştır.
The facades and dome were restored.
Cepheler ve kubbeler restore edildi.
In 1978, the mausoleum began to function as a museum.
1978 yılında türbe müze olarak hizmet vermeye başladı.
In 1989, the mausoleum was reorganized into the State Historical and Cultural Museum Reserve Azret Sultan.
1989 yılında türbe Hazreti Sultan Tarih ve Kültür Müzesi olarak yeniden düzenlendi.
Бұл қазақ халқының ежелгі пантеондарының бірі деп есептеуге болады. Себебі бұл жерде
Burada 3000'i aşkın Kazak hanı, kadıları ve sultanlarının medfun bulunması nedeniyle Yesevi Türbesi ve etrafının Kazak halkının en eski panteonlarından biri olduğu düşünülebilir. Son verilere göre bugün burada medfun bulunan 232 kişinin ismi biliniyor. Bunlardan 21'i han, yaklaşık 30'u kadı, 60'tan fazlası komutan, 4'ü vezirdir. 1993'ten 2000'e kadar türbe Türk inşaatçılar tarafından restore edildi.
1993 to 2000, the mausoleum was restored by Turkish construction workers.
Bu tamirat esnasında binanın temeli güçlendirildi.
During that time, they reinforced the building's foundation. Every meter, 15-meter piles were dug, reinforcement was installed, and high-quality concrete was poured, which doesn't allow water or air to pass through.
Her metrede 15 metrelik kazıklar çakıldı. Destek yapıldı ve su ile hava geçirmeyen yüksek kaliteli beton döküldü.
This new modern method would stop the foundation from settling.
Bu modern yöntem temelin çökmesini önleyecektir.
Кесененің ылғалдану мәселесіне қатысты мәселені түбегейлі шешу үшін бізде осы арнайы Финляндия елінен ылғалдылықты өлшейтін 20 дана тесто аппараттары әкеліп, осы кесененің барлық бөлмелеріне орнатылды.
Türbedeki nem sorununa kökten çözüm bulmak için Finlandiya'dan bir test aparatı getirildi. Türbenin bütün odalarına 20 adet monte edildi. Bu projede Rusya, Özbekistan ve İran'dan uzmanlar görev aldı ve şu anda izleme hesaplamaları aşamalı olarak gerçekleştiriliyor.
Өзбекстан, Иранның мамандары тартылып, қазіргі таңда мониторингтік есептеулер кезең кезеңімен жүргізілуде.
2003 yılında Hoca Ahmet Yesevi Türbesi UNESCO'nun kültürel miras listesine dahil edildi.
The Hoja Ahmet Yasawi Mausoleum was included in the UNESCO World Heritage List in 2003.
Bizim görevimiz atalarımızın küresel düzeyde korunan bu harika mirasını orijinal haliyle korumak ve gelecek nesillere aktarmak.
It does not only hold a significance to the whole Kazakh vast land, but as well the whole world.
Türbenin dünya standartlarında korunan anıtlar arasına dahil edilmesini sağlamak kolay olmadı.
Including the mausoleum in the list of protected monuments of global significance was a big task. During the restoration works from 1951 to 1957, concrete was poured in excessive amounts.
1951-1957 restorasyon çalışmaları sırasında büyük miktarda beton döküldü. Bu nedenle uzmanlar binadaki beton fazlalığını mümkün olduğu kadar temizlediler.
So specialists had to remove the surplus as much as possible.
Böylece UNESCO Komisyonu'nun katı şartlarını yerine getirerek sadece Kazakistan'da değil, Orta Asya'da da benzeri olmayan eşsiz bir anıt Dünya Kültür Mirası listesine dahil edildi.
Thus, meeting the strict requirements of the UNESCO Commission, this unique monument, unparalleled not only in Kazakhstan but also in Central Asia, was included in the list of World Cultural Heritage.
Тимур өз кезінде, өз билік жасап тұрған кезде Самарқандта, Шахрисабзда және Түркістанда 5-6 осындай кесенелер салынған. Солардың ішіндегі сақталғаны осы біздің Қожа Ахмет Яссауи деп атаса болады. Өйткені Самарқанд бөлігіндегі салынған жерлердің
Timur hükümdarlığı döneminde Semerkant, Şehrisabz ve Türkistan'da buna benzer 5-6 türbe inşa ettirmiş. Günümüze ulaşan anıtlar arasında Hoca Ahmet Yesevi Türbesi de yer alıyor. Semerkant'ta inşa edilen binaların bir kısmı restore edilmiştir. Dolayısıyla uzmanlara göre Orta Asya türbelerinden tarzını ve mimari özelliklerini koruyan türbelerinden biri de Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'dir. Timurlenk Biyografisi adlı eser şu hikayeyi anlatıyor.
In the work Biography of Tamerlan, there is a story.
Emir Timur 1. Bayezid Yıldırım Han'a karşı sefere çıkmadan önce Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesini ziyaret etmiş.
Amir Timur visits the tomb of Khoja Ahmed Yasawi before going on a campaign against Bayezid I, Yıldırım Sultan.
Bir sefer sırasında zor durumda kalınca Emir Timur Hoca Ahmet Yesevi'nin hikmetlerini okumaya başlamış.
When he got into trouble during the campaign, he began to read the wisdom of Khoja Ahmed Yasawi, and then the path opened to him.
Ardından seferlerinde muzaffer olmaya başlamış. Emir Timur Hoca Ahmet Yesevi'nin şiirlerinden bazı satırları 70 defa tekrarlayarak kazanmıştır.
Repeating the lines from his verses 70 times, he achieved victory.
Bu yazılanlar kurgu mu yoksa gerçek mi?
Is this fiction or truth? Nobody knows the exact answer.
Kimse kesin cevabını bilmiyor. Tek bildiğimiz Hoca Ahmet Yesevi Türbesi'nin Emir Timur'un büyük tarihi mirası olduğudur.
All we know is that the mausoleum of Khoja Ahmed Yasawi is a great historical legacy of Amir Timur, a unique gem of world architecture.
Hoca Ahmet Yesevi Türbesi dünya mimarisinin eşsiz bir örneğidir.